Herkese merhaba. Bugün rotamız Denizli, Kefe Yaylası, Serinhisar, her yeri dolanacağız. yüz otuz yüz kırk kilometre gibi bir rota. Gerçekten sert yokuşları olan, bayağı bir zorlayan bir rota olacak. Çünkü iyi tırmanışlar var. Şu önümüzdeki dağ gibi. Yani hatta bu da bunun sadece görünen kısmı. Daha bayağı bir tırmanışımız var. Şimdi ilk tırmanış yerimize geliyoruz. Burada bir beş altı kilometre sert bir yokuş. Ondan sonra Saklıgöl'e doğru. Saklıgöl'e girmeyeceğiz. Aşağıda kalıyor, üstünden devam. Yokuşun bitmesine çok kalmadı. Dördüncü kilometredeyiz. Acilen su lazım. Sularım çok sıcak. İçemiyorum. Çeşmeyi bulduk. Şimdi umarım su vardır. Bir mola, sonra devam. Molamızı verdik. Yola devam. Suyumuzu stokladık. Biraz da atıştırdık. Bundan sonrası birazdan Saklıgöl'ün üstünden geçeceğiz. Ondan sonra devam. Artık köylerin adını da hatırlamıyorum. Ezbere gideceğiz. Şimdi vadi kısmına geldik. Şöyle hoş, sağımız solumuz kapalı. Gitmesi çok keyifli bir alandayız. Hava sıcak. Tabii artık kırk dereceye düştü. kırk dörttü çünkü. Yükseldikçe biraz daha düşüyor. Ama yokuş da artıyor. Tırmanış zorlaşıyor. Manzaramız güzel. Yolu Şimdi köy ve tarlaların arasından çıkıyorum. Bundan sonra ormandan gideceğiz. Oh. Burası beni bayağı bir yıprattı. İki buçuk saat oldu. elli bir kilometredeyiz. Yani çok yüksek veya çok düşük bir ortalamada da değiliz ama bayağı bir yordu. Yani sıcak olsun, rüzgar olsun. Bunlar hep olan şeyler tabii. Artık alıştık. Şimdi biraz daha en azından gölgeden gitme şansımız var.
Oh, az önce güzel bir iniş yaptık. Şimdi yine köy yollarındayım. Karaçay'a doğru devam ediyorum. Oradan Kefe Yaylası'na çıkacağız. Bakalım, bayağıdır Kefe Yaylası'na da gitmiyorum. Zaten duracağımızdan değil ama bir market bir şey varsa çok iyi olur. Hava çok sıcak. Yani şu an yaylalardayız. Burası bile otuz sekiz kırk derece. Yani denizi zaten orayı düşünmüyorum. Hele geldiğim yerler. Oh. Şimdi yola devam. Şu an altmış üç kilometre oldu. üç saat oldu. Bayağı bir oldu. Yol geçmiyor. Daha bir de bunun kadar döneceğiz. Neyse ki dağın arasından gidince rüzgara, kötü hava koşullarına çok takılmıyoruz ama burada bile rüzgar varsa ana yolu düşünemiyorum. Hadi yola devam. Şimdi Kefe Yaylası'na doğru geliyorum. Çok kalmadı artık. Bir kilometreden az. Yokuşları da bitti. Artık birazdan güzel bir yatağın inişi var. Bayağı bir sert. Onun dışında üç saat yirmi altı dakika olmuş. altmış yedinci kilometredeyiz. Tırmanışımıza da bir bakalım. bin üç yüz metre tırmanmışız. Daha bir de bunun dönüşü var. Of. Gerçekten çok sert bir rota. Burası da Kefe Yaylası'nın bulunduğu yol. Burası da Kefe Yaylası. Tabi burada durmayacağız bile. Neden? Gerek yok. Zaten amaç önünden geçmekte.
Şimdi birazdan yatağına inişte sekseni doksanı gördüren bir yokuş. Gerçekten dik. Yani daha hiç çıkmadım bile buraya. İnmeyi tercih ederim. Şimdi yola devam. Kefe Yaylası'ndan indik. Yatağına doğru devam. Şimdi yokuş o kadar sert değil. Az önce bir seksen doksan öf. Rüzgar da var. Hakimiyeti iyice güçleştiriyor. Şu an Serinhisar'ı, Yatağan'ı genel olarak çoğu yere geçtik. seksen altıncı kilometredeyiz. Yani turun dörtte üçü bitti. Daha bundan sonra ne var? Tabii yine Serinhisar'ın Tavas ayrımına kadar bir yokuşu var. Zaten bizi en çok orası zorlayacak şu an. Onun dışında genel olarak bitirdik şu an sert kısımları. Bir önümüzdeki o sert kısım var. Bir de en son evimin yokuşu var. Onun dışında beni aşırı yoracak bir yer yok. Şu anlık trafik biraz riskli. Ee, yol çalışması var. Çift e, gidiş geliş tek yön. O biraz sıkıntı olacak. Ama şu anlık iyiyim. Bakalım, yola devam. Yokuş bitti bitiyor. Bütün o tırmanışın ardından birazdan inişler başlayacak. Uh, rüzgar hep tersti burada. O bizi çok yordu. Yol dardı, arabalar sivriyor. O da psikolojik olarak yordu. Şimdi en azından can kurtarana kadar yani rahat bir inişimiz olacak. Hem yol da yenilendi. Şimdi iniş başlayacak. Yola devam. Şu an can kurtarandan indik. Rüzgar çok fazla. Mas tüneline doğru devam edeceğim. Oradan çevre yoluna bağlanacağız.
Şimdi çevre yoluna bağlandık. yüz on altı kilometre oldu. beş saat on bir dakikadır sürüyoruz. Rüzgar burada ters. Şimdi buradan düz devam edeceğiz. Yola devam. Rotaya başlayalı beş saat elli dakika oldu. yüz otuz bir kilometredeyiz şu an. Yani bayağı bir sürdük. Ee, artık burada bitiriş yapmayı düşünüyorum. Bir beş kilometre kaldı eve. Yani bugün yüz otuz yedi yüz otuz altı kilometre ile günü kapatacağız. Gerçekten sert bir gün oldu. Havanın sıcaklığı olsun, işte tırmanışlar olsun, asfaltın erimesi olsun. Bayağı bir bitirdi beni. Bir de bu hamlıktan çıkma arifesi bayağı bir insanı yoruyor. Hani tam böyle ortada bir yerdeyim. Eski kuvvetimi kazanacağım. Ama kazanana kadar da bayağı bir kendimi zorlayacağım. Bakalım. Buraya kadar izleyip dayanabildiyseniz teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere.